Merhaba arkadaşlar, yeni oyunumuza hoş geldiniz. Üç parmak oyunu oynayacağız. Biz bunu şu an tanışma oyunu olarak oynuyoruz. O yüzden ilk parmakta adımızı, ikinci parmakta mesleğimizi, üçüncü parmakta da en çok gitmek istediğimiz ülkeyi söyleyeceğiz. Benle başlıyoruz. Öykü, Almanca öğretmeni. En çok gitmek istediğim ülke İtalya. Ve topu Tülay'a atıyorum.
Tülay, Türkçe öğretmeniyim. En çok gitmek istediğim ülke Yunanistan, içimde kaldı. Pandemiden <laughs> dolayı gidemedim. <laughs> Peki topu Fatoş'a atıyorum.
Fatoş, kariyer danışmanıyım. En çok gitmek istediğim ülke Hindistan. Ve topu Gülay'a atıyorum.
Gülay, matematik öğretmeniyim. En çok gitmek istediğim ülke İtalya.
Süper. Beraber gidelim o zaman Gülay.
Beraber gidelim. <laughs>
Peki biz bu oyunumuzu şu an tanışma oyunu olarak oynadık ve birbirimizi tanımaya yönelik şeyler söyledik. Ama özellikle öğretmen arkadaşlarımız için şöyle bir varyasyon geliştirebiliriz. İşlediğiniz konudan sonra herkesten konuyla ilgili 3 şey söylemesini isteyebilirsiniz akıllarında kalan. Ya da yaratıcı drama liderleri. O sırada ele aldığınız konuyla ilgili 3 şey söylenmesini isteyebilirsiniz. Yani oyunumuzu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
YouTube kanalımıza abone olmayı,
Videolarımızı beğenmeyi,
Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.